Babaannem bana bu yüzüğü verdiğinde ben yaşayamaz oldum. İçimdeki ateş hiç sönmesin, kalbime değsin diye taktım onu boynuma. Anamdan sonra şu kalbim attı durdu ama hiçbir kefaret yarama can olmadı. Onun beni koyup gittiği bu dünya bana dönmedi Reyyan. Ta ki sen, sen karşıma çıkana kadar, ömrüme nefes olana kadar, ruhuma can üfleyene kadar. Ben anamdan sonra bir tek seni kaybetmekten korktum. Annemin bıraktığı yerden sarıldım bana. Sonra senin de ateşin eklendi kalbime. Kor oldu yüreğim. Sana ait olan yüzüğü de taktım anamınkinin yanına. Ama bu iki acıyı kaldırmadı yüreğim. Ama şimdi sen geldin ya. Biz olmayı kabul ettin ya. Ruhum bedenimde tekrar yerini aldı. Şimdi anamdan bana kalan tek şeyi sana emanet ediyorum. Tamam. Tamam Reyyan. Sen ne zaman hazır hissedersen. Hadi gidelim.
Nereye?
Ait olduğun yere.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.